Selam millet, ben Begüm. Bu köşeyi uzun süredir görmemiştiniz biliyorum. Bir süredir kendin yap videosu gelmiyor. Yeniden başlayalım dedim bunlara. Aslında bu videolara yeniden başlamama ilham olan Luna Lovegood'un kendisi, daha doğrusu oyuncusu Evanna Lynch oldu. Birkaç hafta önce kendisi Luna Lovegood'un yüzüğünün nasıl yapıldığını paylaşan bir video paylaştı. Ve çok güzel, çok açıklayıcıydı. Ben de dedim ki ben niye takipçilerimle geri kalanını paylaşmıyorum. O yüzden bugün hep birlikte Luna Lovegood'un kaymak birası kapağı kolyesini yapacağız birlikte. Çok basit bir yapımı var. Sadece birkaç şeye ihtiyacınız olacak bu süreçte. Bazıları belki evinizde vardır, bazılarını ise bulmanız oldukça kolay olacak diye düşünüyorum. İhtiyacımız olan malzemelere gelelim. İlk olarak mavi bir boncuğa ihtiyacınız var. Bu mavi boncuklar kum boncuk olarak geçiyor ve iki milimetreden dört milimetreye kadar çeşitli boyutları var. Bazen sekiz sıfır, dokuz sıfır, on bir sıfır gibi isimlendirmeleri de mevcut. Boncuğa en kolay dizebileceğiniz dört milimetre olanlar, fakat filmde kullanılan boncuğa en yakın olanlar iki iki buçuk milimetre olan açık maviler. Tabii ki de siz istediğiniz herhangi bir renkte yapmakta serbestsiniz. Luna'nın da en çılgın ve en güzel renklerde zaten bir sürü saçma sapan kolyesi vardır diye düşünüyorum. İkinci olarak ihtiyacınız olan bir lastikli misina veya normal misina, takı yapımına uygun boncuğunuzun deliğinin içinden geçecek herhangi bir misinayı kullanabilirsiniz. Eğer elinizde misina yoksa bir ipe de dizmeniz gayet de mümkün. Fakat mutlaka bunun naylon bir iplik olmasına dikkat edin. Pamuklu iplikler çok kolay bir şekilde kopabilir. Tabii ki bir mantar tıpaya ihtiyacınız var. Bu mantar tıpanın boyutlarını aşağı yazmış olacağım. Fakat boyutları o kadar da önemli değil. Çok büyük ya da çok küçük olmadıkça bence herhangi bir mantar tıpa işinizi görecektir. Ayrıca mantar tıpayı kolyemize bağlamak için takı çivisi diye geçen bu malzemelere ihtiyacınız var. Mantar tıpanın üst ve alt kısımlarına filmdeki görünene daha yakın olması açısından bir boncuk kapamayla desenleme yapabilirsiniz. Ama bence bu çok da zorunlu değil. Biz bugün boncuk kapamayla iki tarafını mantar tıpanın desenleyerek yapacağız. Dediğim gibi eğer bundan bulamazsanız çok da önemli değil bence. Hadi başlayalım. Gerçekten çok kolay, çok keyifli bir proje olacak. Hepinizin koleksiyonunda bulunması gereken çok sevimli bir ürün bence. Bağlama yeri bırakmak için aldığım misinayı kolyemi istediğim uzunluktan on beş yirmi santim daha fazla alıyorum ve boncuklarımı dizmeye başlıyorum. Boncuklarımı dizmeyi tamamladım. Yaklaşık yetmiş santim uzunluğunda iki farklı dizi yaptım ve uçlarını da bağlayarak kapattım. Şimdi ikinci dizimin ucunu da bağlayarak kapatacağım.
İpin fazlalığını kesmeden önce ilk dizimle ikinci dizimi birleştirmek için şu şekilde ikisinin bağ kısımlarından alıp ikisini birbirine bağlıyorum. Birkaç düğüm de bu şekilde attıktan sonra fazlalıkları kesiyorum. Elimde bu şekilde kolyemin temel kısmı tamamlanmış oldu. Sırada en zor aşamalarımızdan biri var. O da mantar tıpanın ortasını delmek. Şöyle bir yorgan iğnesi aldım ve mantar tıpamın ortasından boylu boyunca bir delik açacağım ki daha sonra takı çivimle birlikte onu takıma takabileyim diye. Bir penseyle ya da yardımcı bir aletle tutmanız çok daha kolaylaştırıyor işinizi ama elinizdeki mantar çok sert değilse buna ihtiyaç duymayabiliyorsunuz. Unutmayın, mantar tıpanın üst bölümü kolyenin üst tarafına gelmeli, yani bu noktadan bağlanmalı. O yüzden öncelikle alt tarafından çivimi geçirecek şekilde işlem yapıyorum. Boncuk kapamalardan birini çivime geçiriyorum. Genelde alt taraftakinin daha düz olan boncuk kapama olmasını tercih ediyorum. Az önce deldiğim delikten çivimi geçiriyorum. Alt kısmı çiviyi geçirdikten sonra bu şekilde görünmeli. Daha sonra biraz daha kabarık olan ve biraz daha büyük olan boncuk kapamamı üst tarafa geçiriyorum. Üst kısımda da bu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bu kısmı boncuk kısma geçirebilmeniz için üst taraftaki iğneye bir halka oluşturmanız gerekiyor. O yüzden birazcık kısaltıyorum öncelikle keski kısmıyla. Daha sonra bir karga burunla ya da bir kıvırma aparatıyla bu iğneyi yuvarlak hale getiriyorum. Takı halkalarımdan birini alıyorum. Halkamı açıyorum ve boncuklarımın bir tanesine bu halkayı geçiriyorum. Yani sadece bir tanesine takılmış oluyor. Bu şekilde filmdekine oldukça benzer bir görüntü elde etmiş olduk. Bu kullandığım iki iki buçuk milimetrelik açık mavi bir boncuk. Ayrıca dört milimetrelik daha turkuaz bir boncukla da böyle bir görüntü elde ediyorsunuz. İkisi de oldukça güzel görünüyor. Dediğim gibi istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Artık kolyeniz hazır olduğuna göre siz de hım hımlardan korunabilirsiniz. Kolyeyi eğer siz de yaptıysanız beni Instagram'da etiketlemeyi unutmayın. Benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kolyelerden bir tanesini YouTube üzerinden, bir tanesini de Instagram üzerinden size hediye etmek istiyorum. Çekilişi bir hafta içinde açıklayacağım fakat kolyelerin gönderimi pandemi sonrasına kalacak maalesef. Bu aralar kargo gönderiminin çok güvenli olduğunu düşünmüyorum. Boşuna size böyle bir Çok da gerekli olmayan, hayati olmayan ürünlerin kargo ile gelmesi pek de doğru değil. O yüzden birkaç ay sonra size kargo ile ulaştırmış olacağım. Aşağıda yorumlarda Luna'nın en sevdiğiniz repliğini yazarsanız kolyelerden bir tanesi sizin olabilir. Instagram'da da aynı şekilde son paylaşımıma en sevdiğiniz Luna repliğini yazarsanız oradan da kolyelerden bir tanesini sizin olma şansını yakalayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.